Spina bifida nedir, neden olur? Spina bifida hastalığından hangi organlar etkilenir? Spina bifidalı çocuklara hangi ameliyatlar yapılabilir? Spina bifida ve tedavi yöntemlerini beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor İbrahim Alataş anlatacak az sonra.
Evet, devam ediyoruz. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor İbrahim Alataş konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Biz de iyiyiz. Bugün spina bifida'dan bahsedeceğiz. İlk defa duyuyorum ben de. Nedir hocam? Sizden öğrenelim.
Aynen dediğiniz gibi söylemesi de zor, yaşaması da zor bir hastalık.
Evet.
Anne karnında gelişen en ağır anomalilerden birisi. E, gebeliğin erken döneminde sinir sistemi ve omurganın gelişim aşamasındayken problemlere bağlı e, oluşan bir hastalık. E, gebeyi de, aileyi de, çocuğu da zor bir sürecin beklediği bir hastalık.
Hocam önceden de ismi bu muydu?
Hep aynı. Açık omurga, halk arasında açık omurga olarak bilinir.
Hep aynı. Hı hı.
Tıbbi literatürde e, spina bifida olarak bilinir.
Evet. E, ne sıklıkta yaşanır peki hocam?
Dünyada e, istatistiksel olarak binde iki civarında gözükürken biz Türkiye'de binde üç civarında görüyoruz. Ancak Türkiye'de de bölgesel farklılıklarla binde üç ile binde beş arasında gözüküyor.
Peki nedenleri nelerdir?
E, en sık nedeni e, folik asit eksikliği. Aslında tam bir nedeni şudur diyemediğimiz bir hastalık. Pek çok neden söyleniyor ama en sık nedeni folik asit eksikliği. Bunun dışında e, annenin yüksek ateşli hastalık geçirmesi gebeliğin erken döneminde. Annenin e, antiepileptik yani epilepsi ilaçlarını kullanması, annenin e, genetiksel olarak ailesinde e, spina bifidalı başka bir çocuk ya da başka bir akrabanın bulunması, e, şişman annelerde pek çok neden sayılmak, e, sayılıyorken en sık neden folik asit.
E, hocam bu şey gibi mi? Hani e, şeker hastalığı gibi falan bir şey mi?
Yok, e, çok daha ağır bir problem.
Hı hı.
E, özellikle e, dünyada bu hastalığın az görülmesinin nedeni daha bilinçli gebelikler var.
Hı hı.
E, dünyada on sekiz yaşını üstünü geçmiş, evlilik kararı almış ve çocuk sahibi olmak isteyen anneler gebelik öncesi altıncı ayında, altı ay öncesinde folik asit içmeye başlıyorlar. E, maalesef ki bizler gebeliğimizi kadın doğumcuya kontrole gittiğimizde öğrendiğimiz zaman ve gebeliğimizin takibi sırasında kadın doğumcular tarafından başlanan folik asitle bu hastalığı yenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ancak ve ancak on sekiz yaşını geçmiş gebelik şansı, gebelik düşüncesi olan tüm bireylerin gebelik planlamadan önce altı ay önce folik asit içmesini öneriyoruz.
E, tedavi seçenekleri nelerdir hocam? Neler yapılabilir?
Çok zor bir süreç.
Evet.
Ee, şöyle düşünün, on iki on altı haftalık bir gebeyken çocuğunuzun kalp seslerini duymaya gittiğinizde bir kadın doğumcuya orada yapılan e, muayeneler esnasında ultrasonla bakıldığında şüpheli bir görüntü görüldüğünde e, anneden belli tetkikler isteniyor ve detaylı ultrasona giriyorlar.
Spina bifida hastalığı ile ilgili bir tanısı var ise e, aile perinatoloji konseyleri dediğimiz büyük konseylere gönderiliyor. Bu perinatoloji konseylerinde perinatoloji doktorları, çocuk beyin cerrahisi doktorları, e, çocuk ürolojisi doktorları, yeni doğancılar, genetikçiler pek çok branşın içinde olduğu bir konseye giriyor. Ve bu konseyde e, hastalığın şiddetine göre, derecesine göre e, seyri e, planlanıyor ve aileyi çağırıyoruz. Senin çocuğunun şu problemi var, bu problemi var, bu problemi var. İleride senin şöyle problemler yaşayabilirsin e, deyip aileye iki tedavi seçeneği sunuluyor. E, ya tedavi etmek istiyor musun, tedavi ettirmek istemeyip aldırmak istiyor musun? E, Türkiye'deki e, annelik içgüdüsü, sosyal çevre, dini inanışlar pek çok faktörden dolayı genellikle aileler aldırmak istemiyorlar ve çocuğu doğurmaya karar veriyorlar.
Evet.
Esas bizim serüvenimiz ondan sonra başlıyor.
Zorlu bir süreç mi peki hocam?
Çok zor. Yani e, şöyle düşünün, bir bayansınız ve çocuğunuz olacak ve doğmadan çocuğunuzun bir problemi olacağını bilerek yaşayarak gebeliğinizi atlatıyorsunuz.
Hı hı.
Gebelik normalde zor iken böyle bir problemle, soru işaretleriyle gebeliğinizi yaşıyorsunuz. Anne için çok zor bir süreç.
Çok zor. Psikolojik anlamda da çok zor.
Çocuk için apayrı bir süreç çünkü doğduğu gün hayatta e, eksi birle başlıyor.
Evet.
Ameliyatlar zinciriyle doğduğu gün ilk sekiz saatle yirmi dört saat arasında belinden kapama ameliyatları, sinir tamiri ameliyatları yapılıyor. Çocuğun birlikte beyninde sıvı birikimi de varsa hidrosefali ameliyatı planlanıyor. İkinci ameliyat hidrosefali. Bir sürece giriyor ki ömür boyunca tedavi süreci gerekiyor.
Evet. Peki aileler nasıl etkileniyor hocam bu durumdan?
Ee, çok zor. Ee, yani üç boyutu var.
Çok zordur mutlaka. Ben ilk defa duyuyorum ama gerçekten e, şimdi böyle görselleri de görüyorum sizin paylaştığınız.
Üç boyutu var, üç boyutu var. Ee, bir çocuk boyutu var.
Hı hı.
Doğduğu günden e, ömür boyunca hastaneye taşınan, kimisi hastalığın derecesine göre tekerlekli sandalyede çocuklarımız, yürüyebilen çocuklarımız da var. Koşan, oynayan çocuklarımız da var ama yelpaze çok geniş. Hastalığın derecesi ağırlığına göre çok geniş. Ama doğduğu günden itibaren hastaneye taşınan bir çocuk düşünün. Sabah kalkıyor, bugün hastanede randevum var, hadi hastaneye gidiyoruz. Tekerlekli sandalyede çocuğun hayatı e, hastanelerde, polikliniklerde geçiyor. O bir boyutu var. İkinci boyutu anne boyutu var. Zor bir hastalık süreci geçiren bir çocuk, onunla e, yüzleşen bir anne, onunla boğuşan bir aile. Çok zor bir süreç. E, her boyuttan etkileniyor. Sadece anne etkilenmiyor. Bununla anne çocukla koşuştururken bir yandan eve ekmek götürmeye çalışan bir baba ve onları sahiplenmeye çalışan, aile bireylerini toparlamaya çalışan bir baba. Bitmiyor ebeveynler derken çok zor bir süreçten geçiyorlar ama e, çok önemli olan bir şey var. Erken tanısı konursa, doğru zamanda tedavisi yapılırsa ve düzenli kontrollere gelirse çocukların tedavileri çok iyi gidiyor.
Düzelebiliyorlar yani.
Çok iyi düzelen çocuklarımız da var dediğim gibi, çok zor süreçten geçiren çocuklarımız da var ama aileler e, diğer hastalıklar gibi bir kez ameliyat olup bitmiyor.
Evet. Peki hocam anne karnında herhangi bir müdahale edilemiyor mu? Sonrası, hani doğum sonrası mı başlıyor?
Şöyle e, fetal cerrahi dediğimiz son dönemlerde tüm dünyada da başlayan, e, Türkiye'de de e, uygulanmaya başlanan fetal cerrahi ameliyatlarımız var. Ama e, umut vermek değil olay, her hasta anne karnında çocuk ameliyatına uygun bir hasta olmuyor. Onların da belli kriterleri var, belli şartları var. Ona uygun olan şartlarda gebeliği uygunsa, haftası uygunsa, çocuğun omuriliğindeki açıklığı uygunsa, birlikte hidrosefali derecesi çok ağır değilse, omurgasında kifoz, skolyoz yoksa, belli şartları yoksa tedavisi tabii ki var ama e, çok kısıtlı endikasyonu var. Çoğu postnatal, doğduktan sonra tedavi şansı var.
Peki hamile anneler size geldiği zaman ne gibi şeyler öneriyorsunuz?
Şöyle, zaten anneler geldiğinde bilinçlendirme, bilgilendirmeye geliyorlar. Annelere kadın doğumcu arkadaşlarımız tanısı koy-, koyuyorlar. Daha sonra perinatoloji konseylerine gönderiliyorlar. Perinatoloji konseylerinden bahsettiğim branşlardaki doktor arkadaşlar e, belli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra devam kararı aldıysa aile bize ben ne yapabilirim, benim sürecim ne olacak diye beyin cerrahisi kısmında bize geliyorlar. Biz ailelere çocuğun e, hastalığının derecesi, e, ileride engellilik yüzdesi, ileride yürüme şansı, ileride zeka ile ilgili bir problem olup olmama şansı, hidrosefalisi ile ilgili detaylı bilgilendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla kararı aileye bırakıyoruz. Aile e, oluşabilecek, yaşayabilecekleri zorlukları anlattıktan sonra devam kararı varsa e, çocuğun ameliyatlarını biz yapıyoruz. Aileler e, aile olarak sorumluluklarını alıp e, çocuğu ve sağlığını devam ettirmeye çalışırken biz hekimler de en iyi tedaviyi onlara vermeye çalışıyoruz.
Evet. Hocam peki bu hamilelik sürecinde şunu merak ediyorum. Hamilelik sürecinde doktor, yani her doktor anlar mı çocuğun bu sorun olduğunu? Mesela doktor anlamadı diyelim ve dediniz ya hani doğar doğmaz belli bir saatte hemen bizim müdahale etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, doktor anlamazsa eğer ve e, bu süreç geçerse ne olur?
Zaten kadın doğum takiplerinde ultrasonlarla kadın doğumcu arkadaşlarımızın mesleki tecrübeleri gerçekten çok iyi.
Hı hı.
Ancak biraz önce dediğim gibi hastalığın da şiddeti çok farklı. Çok ufak kesesi olan, üstü ciltle kapalı olan, e, ultrasonla belir, e, belirlenemeyen çok ufak keseler var. Onlar belirlenemiyor, doğduğu gün öğreniliyor. Ama büyük bir kısmı, yüzde doksanın üzerindeki kısmı anne karnındayken kadın doğumcular tarafından tespit ediliyor ve bilinçlendirme toplantılarından, konseylerinden geçtikten sonra aileye karar bırakılıyor.
Önlenebiliyor mu peki?
Önlenebiliyor. Bu bizim için çok önemli. Bu programın en büyük belki de verebileceğimiz mesaj planlı gebelik e, genç bayanların.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İkincisi de gebelikten önce folik asit hap, hapı içmesi. Bölgesel farklılık olduğu için insanların beslenmesi, diyeti, hamileliği geçirdiği süreçteki e, kendini korumasını çok ortalayamadığımız için hamilelikten önce folik asit içilecek olursa büyük bir kısmını engelleyebiliyoruz.
Evet, peki genetik midir?
Genetik ihtimali var. İlk çocuğunda spina bifidalı olan çocuklarında bundan sonraki çocuklarında spina bifidalı olma ihtimali yüzde yirmi beşler oranında gözüküyor.
Ee, hocam mesela işte doğduğundan itibaren siz tedaviye başlıyorsunuz ya, ne kadar sürüyor bu tedavi? Var mıdır?
Ömür boyu, ömür boyu.
Ömür boyu.
Yani çocuk doğduğunda sadece bir sistemi etkilemiyor.
Yani tamamen iyileşen bir çocuk.
Var.
Hı hı.
Yani yürüyen, oynayan, bilgisayar mühendisi olan, hiçbir problemi olmayan çocuğumuz da var.
Hı hı.
Tekerlekli sandalyeli olup da okuluna giden çocuklarımız da var, ağır engelli çocuklarımız da var. Çünkü bu e, tek bir sistemi tutan bir hastalık değil. Diğer cerrahi branşlar gibi tek organı tutmuyor. Bu çocuğun beyin cerrahisiyle ilgili hidrosefali dediğimiz ağır anomalileri olabiliyor. Omurgasında anomalileri olabiliyor. Ayak deformiteleri olabiliyor, ortopedi doktorlarını ilgilendiren, skolyozları olabiliyor ortopedi doktorlarını. Çocuk cerrahisi ve üroloji ilgilendiren bu çocuklar bir ömür boyu idrarlarını ve büyük abdestlerini kaçırabiliyorlar. Bununla ilgili üroloji ve çocuk cerrahisi doktorlarımızın takibi gerekiyor. Genetik doktorlarımızın takibi gerekiyor. Biz hepimiz mesleki branş bazında te- takiplerimizi güzel yaparken esas en önemli destek de psikologlar ve psikiyatristlerden gerekiyor. Çünkü gerçekten yürüyememe ihtimali olan ya da böyle bir çocuğa sahip anne babayı toparlamak da o branşlara düşüyor.
Evet, hem aile için hem de çocuğun ilerleyen süreci için çok zor bir durum aslında.
Dediğim gibi diğer hastalıklar tek hastayı ilgilendirirken çocuğu hastayı da ilgilendiriyor. Anne tamamıyla dünyadan kopuyor, kendi çocuğunun üzerine etkileniyor.
Yeni bir hayat başlıyor aslında.
Yeni bir hayat. Anne çocuğa ilgilenirken evde başka çocuk varsa diğer çocuk tamamen fazla etkileniyor. Çünkü tüm ilgi, alaka ve yardım, destek her şey ona ilgilenildiği için isyankar ve zor bir ikinci çocuk. Baba çok zor. Bir yandan işine gidip gelirken bir yanda engelli bir çocuk, bir yandan diğer bir çocuk ve eş.
Evet.
Gerçekten zor ama
Hem maddi hem manevi açıdan da sıkıntı.
zor. Ama dediğim gibi doğru tedavi, zamanında tedavi, e, düzenli takiplere gidilebilecek olursa bu zorluklar minimalize edilebiliyor.
Evet, peki e, spina bifida'nın e, Türkiye'de durumu nasıldır? Hani ben az önce dedim ya hocam, ilk defa duyuyorum bu hastalığı. Yani hani çok duyulmuş, belki farklı halk arasında farklı bir isimle kullanılıyor olabilir ama ben ilk defa duydum. Türkiye'de ne derecede?
Binde üç ile binde beş oranında. Eskiden bu hastalık yok muydu diye sorabilirsiniz. Eskiden bu hastalık vardı ama tanı konması bu kadar bilinmiyordu. Ya da babaannelerimiz, annelerimiz işte benim de böyle bir akrabam vardı ama yaşamadı, çocuk öldü. Çünkü takipsizlik vardı, çünkü ilgili merkezler yoktu. Çünkü e, sağlık sistemi bu kadar iyi gelişmediği için bu çocuklar doğal seyrinde, doğal sürecinde pek çoğunu yeterli tedavi verilemediği için e, nihai sona ulaşıyorlardı.
Belki de nedeni bile bilinmeden, değil mi?
Çoğu zaten benim de böyle bir akrabam vardı, yürüyemiyordu, sırtında bezesi vardı, vefat etti ya da takip edilemedi diyen çok hastamız var ama şu an e, çok şükür ki Türkiye'de pek çok merkez bu işi yapıyor ve düzenli takipler ve insanlar sosyal medya, internet çok bilinçli olduğu için en ufak bir şeyde giriyorlar. Google vesaireden bakılabiliyor.
Evet, bakılabiliyor. Ee, kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz.